Ağzına gelmesin sonra. Bir tane deneyin.
Ayrıca bunu ızgara yapınca
200 bir bardak, bir bardak. Bir su bardağı 200 gelir. 1 litreye geldi mi? Yok.
Şu kırmızılardan mı?
Sert sert ya. Bir yere de
Eray ne yaptın lan? Ağzını aç. Mahvetti ortalığı. Izgarayla yap. Sen bunları ızgarada mı yapacaksın, yağda mı yapacaksın?
Izgarada, ızgarada.
Aç onu ızgarayı.
Kikkoman soya sosunu Vietnam rolde üzerine sos olarak, kabak beğendili tavuk kokoreç yemeğimde de beğendinin içine ve tavuğa sos olarak kullandım.
Soya sosunu islim kebabının sosunu yapmakta kullandım. Tuzunu biraz daha az kullanıp soya sosuyla lezzetlendirmeyi düşündüm.
Getir bakalım.
Hadi ya.
Daha çok masraf yapıyorsun.
Ben Öznur.
Nazlı Hanım'ı ve Savana Bey'i davet etmek istiyorum. Kikkoman bu akşamın ev sahipliğini yapıyor. Buyurun, sizi buraya alabilir miyim? Alkışlarınızla.
Thank you very much. Okay, good evening, everybody. Today, from Japanese definition, these other soy sauce are
What is the difference between Chinese soy sauce and Kikkoman?
Basically the naturally brewed, like several months.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ben Ekol Gıda'nın kurucusu Önder Bey'i de davet
Biz bu meslekten kazandıklarımızı bu mesleğe yatırım olarak koymayı öngören bir kurum olarak buradayız.
Duygu Osman Ağa.
Size söz veriyoruz, daha büyük ikincisini Eyüp Bey okulda açacak.
Geleceğin Şefleri konseptini bundan 3 ay önce düşündük. Özellikle bu mesleği seçmiş olan gençlere koçluk yapmak üzere geliştirdik EKS Mutfak Akademisi olarak. Bu yaptığımız ilk aktivitemizdi. Bundan sonra da bu işi yapacak olan gençlere hem koçluk yapıp hem de onların kariyer gelişimlerinde yardımcı olmak üzere bu tarz eğitimler ve yemekler düzenleyeceğiz. Bugünkü yapmış olduğumuz yemekte de mesleğimizin önde gelen duayen ustalarına ve gastronomi dünyasının önde gelen kurum kuruluşlarına bir yemek düzenledik. Onların hazırlamış oldukları Türk mutfağı ile entegre edilmiş Kikkoman'ın soya soslarını kullanarak bir yemek sunduk.
The concept of our Japanese soy sauce and the final dishes was very, very tasty, so I'm very happy today.
Bugün hazırlanan yemekler soya soslu Türk yemekleriydi ve özellikle bunlar Türk genç şefler tarafından hazırlandı. Hazırlanan yemekler çok lezzetliydi. Hem Japon ürünü olan bir soya sosunun Türk yemeklerinde uygulanması kendisi için çok gurur vericiydi. Hem de yemekler çok çok lezzetliydi. O yüzden çok memnun kendisi bu durumdan. Önümüzdeki günlerde de, önümüzdeki yıllarda da aynı bu workshoplar ve daha gelişmişlerini uygulamak ister kendisi. Yarışmalar olabilir, Eyüp Bey'le olduğu gibi daha farklı çalışmalar olabilir, daha farklı kitlelere hitap edilebilecek daha farklı programlar olabilir. Her şey için açık kendileri ileriki zamanlarda da.
Evet, medya çünkü markada şef olarak
Çekiyor musun? Parmağınızı kaldır.